Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca'yla Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet, coğrafyada bu hafta tabii ki hangi sınavımız var? MSÜ sınavımız var. MSÜ sınavında coğrafyada nelerin gelme ihtimali var? Şöyle kısaca bir bakalım gençler. Tekrar edelim. En çok böyle sorulmaya müsait olan konularından bir tanesi doğal afetler. Doğal afetler çıkıyor gençler. Doğal afetlerle ilgili neleri bilmemiz lazım tabii? Klima, tolojik kökenli doğal afetleri bilmemiz gerekiyor. Yani neyle alakalı? İklimle alakalı. Sıcak, çok sıcak olması, çok soğuk olması ya da küresel ısınmayla ilgili sorularımız da gelebiliyor bununla ilgili. Buzulların erimesiyle gelebiliyor. Onun dışında kasırgalar, rüzgarlar, villi villiler, tornadolar, hurricane'ler gelebilir gençler. Ona dikkat edin. Bunun dışında jeolojik kökenleri biraz seviyorlar jeolojik kökenleri. Jeolojik dediğimizde aklımda kırıklık geliyordu. Doğru mu? Evet, kırıklık deyince hangi harf geliyordu böyle? H harfi geliyordu. H harfini dünyada çizeceğiz gençler. Bu H harfinin olmuş olduğu yerlerde neler olur? Depremler olur. Depremden sonra dev dalga olan tsunami'nin olma ihtimali var. Ne patlar? Volkanizma, jeotermal gibi şeyler oluyordu bu kırıklık olan bölgelerde. İç kuvvetlerde bunlar oluyordu ve jeolojik kökenli olarak da sorulabilir gençler. Jeomorfoloji. Jeomorfoloji dediğimiz yer şekilleriydi. Yer şekillerinden dolayı da şöyle bir dağdan ne kayardı? Torpak kayardı. Toprak kaymasına ne adını veriyorduk? Heyelan adını veriyorduk. Ne demiyorduk? Erozyon demiyorduk gençler. Erozyon ise toprağın ne yapılması? Süpürülmesi. Kim tarafından süpürülüyor? Rüzgar tarafından toprağın süpürülmesine erozyon, toprak kaymasına ise heyelan ya da kütle hareketi adını veriyorduk gençler. Bununla ilgili sorularımızın da gelme ihtimali vardır. O zaman klimatolojik kökenli, jeolojik kökenli, jeomorfolojik kökenli, bir de hidrolojik kökenli var. Yani su. Suyun çok olmasıyla ne olur? Sel ve taşkın olur. Suyun hiç olmamasıyla ne olur? Kuraklık olur gençler. O zaman suyun çok olması, suyun az olması da hidrolojik kökenli olarak karşımıza çıkacak. Bunlar çıkabilir. Bunun dışında gençler sorulabilecek bir konumuz iç kuvvetler. İç kuvvet deyince aklımıza yerin önce bir yapısı gelsin şöyle. Yerin yapısı geldiğinde en üstte yer kabuğu var mıydı? Var. Onun altında manto var mı? Var. En altta ne var? Çekirdek var mı? Var. Evet. Kaynağını nereden alıyordu? Mantodan alıyordu gençler. Çünkü biz yer kabuğu olarak mantonun üzerinde, yani o akışkan lavın üzerinde ne yapıyorduk? Yüzüyorduk. Onun dışında bir krem markası aklımıza gelecekti. D. D neydi? Deprem. Ne harfi çıkıyordu? H harfi çıkıyordu. O neydi? Orojenez ne oluşumuydu? Dağ oluşumuydu. Kıvrımda, kırıkta, bunları bilelim gençler. Horst, Graben, antiklinal, senklinali bilelim. Ve volkanizma ile ilgili yanardağın ağzına ne adını veriyorduk? Krater, kaldera, maar. Yani H harfi çıkıyordu volkanizma ile ilgili. E neydi? Epirojenez ne oluşumu? Kıta oluşumuydu. Buna ne adını verecektik? Deniz ilerlemesi ve deniz gerilemesi vardı gençler. Alçalma ve yükselme kelimeleri geçiyorsa bu epirojenik hareketti. Bunun dışında taşları sorabiliyor. Taş ve kayaçlar önemli gençler. 3'e ayırıyorduk. 1. Püskürük kayaçlar vardı. Kaynağı neydi? Volkanizmaydı gençler. Bunun dışında tortul kayaçlar. Kaça ayırıyorduk onu da? Fiziksel tortul kayaçlar, Kimyasal tortul kayaçlar ve organik. Yani bunların içerisinde neler vardı? Canlı kalıntıları vardı gençler. Bununla ilgili bir soru karşımıza çıkmıştı. Başkalaşım ise en güzel örneğini zaten biliyorsunuz. Kömürün neye dönmesi? Elmasa dönmesidir. Taşlar konusu da gelebiliyor gençler. Jeolojik devirler. Bu da iç kuvvetlerle alakalıydı. 1, 2, 3, 4. jeolojik dönem ve Türkiye genellikle 3 ve 4. jeolojik dönemde oluşmuştur. Dağlarımızın bu zamanda oluştuğu, denizlerimizin bu zamanda oluştuğu ve boğazlarımızın bu zamanda oluştuğu gençler. Tabi dağlarımız 3'te oluşuyor, madenlerimiz 3'te oluşuyor, boğaz ve denizlerimiz ise kaçta oluşuyor? 4. jeolojik dönemde oluşuyor gençler. O yüzden biz genç yapıdayız, toptan yükseldik. Bununla ilgili sorular gelebilir. Bir kuvvetimiz daha vardı. Hangi kuvvet? Dış kuvvet. Kaynağını nereden alıyor? Güneşten alıyor. En önemli dış kuvvet neydi? Akarsular gençler. Akarsuların aşındırmaları var. Bir de neleri var? Biriktirme şekilleri var. Geçen sene Badlands, Kırgıbayır çıktı. O zaman bunun en önemli aşındırma şekli aslında vadilerimizdi. Bunun dışında peri bacalarına aman gençler, peri bacaları rüzgarın yaptığı bir şekil değil. Neyin yaptığı bir şekil? Akarsuların ortaya çıkarttığı bir şekildir. Badlands yani Kırgıbayır, peneplen gibi şelalelerde olan dev kazanı gibi şeyler aşındırma şekilleri. Biriktirme adından belli olan birikinti konisi, birikinti yelpazesi ya da ova kelimesi. Ova kelimesini duyduğumuzda biriktirme, plato kelimesini duyduğumuzda aklımıza aşındırma gelsin. Bunu da gençler hiçbir zaman unutmayalım. Bunun dışında rüzgarlarımız var. Nerede daha fazla eser rüzgarlar? Çöllerde esiyor. Rüzgarların da neleri var? Yine aşındırma ve biriktirme şekilleri var. Aşındırmalarda mantara benzeyen ya da mantarın üst üste binmiş hali şeytan kaya, mantar kaya. Bir de delikli olan tafoni. Bunlar aşındırma şekillerimizden. Biriktirme şekillerinden de ise gençler yukarıdan baktığımızda hilale benzeyen barkanımız var. Rüzgar olarak lösümüz var gençler. Rüzgarın taşımış olduğu topraklara lös adını veriyoruz. Barkan diyoruz ve kumullarda rüzgarın yaptığı şekiller çöllerde olur ama dikkat edelim gençler çöl konusunda. Bunun dışında buzullar var. Kutuplarda ve yüksek kesimlerde buzullara rastlıyorum. Bunların yapmış olduğu yine aşındırma şekillerinden bir tanesi tekne vadi. Bu tekne vadiyi akarsuyla aman karıştırmayın. Tekne vadi buzulların yaptığı bir vadi ya da buzul vadisi olarak da adlandırılır. Ona da dikkat edelim gençler, tekne vadiye. Bunun dışında sirk dediğimiz çukurlar var. Sonra bunlar suyla doluyor. Sirk gölleri meydana geliyor. Onu bilelim ve en çok karıştırılan hörgüç kaya. Deveden dolayı çöllerde rüzgar olur. Aman bu bağlantıyı kurmayın. Hörgüç devenin olmadığı nerede olur? Buzullarda olur. O yüzden buzulların yaptığı bir şekildir. Bu hörgüç kaya. Biriktirme şekillerinden de moren gençler buzulların taşımış olduğu torpaklar olarak karşımıza çıkıyor. Buna dikkat edelim. Sander ve Durumlin dediğimiz tepecik ve düzlüklerimiz de vardır buzulların yaptığı. Bunun dışında nelerimiz var? Karstik. Karstik deyince aklımıza kolay eriyebilen yapıdaki malzeme, yani Akdeniz bölgesi gelsin mi? Gelsin vallahi. Akdeniz bölgesinde lapyalar, dolinler, uvalalar, polyeler, mağaralar, Ve mağaraların içerisinde bulunan sarkıtlar, dikitler ve Pamukkale'de olan travertenler, bunların hepsi kelimeleri geçtiğinde karstik aklımıza gelsin. Karstik deyince de aklımıza Akdeniz bölgesi ve Akdeniz ikliminin olmuş olduğu yerler aklımıza gelmeli gençler. Güzel. Dalga ve akıntılar. Dalgaların yaptığı aşındırma şekilleri var mı? Var. En güzel böyle genellikle gençler burada bir tane dik bir uçurum meydana geliyor. Ona ne diyoruz? Falez adını veriyoruz. Biriktirme şekillerinden bir tanesi de eskiden adayken sonradan bağlanan saplı ada dediğimiz tombolo adını vereceğiz. Eskiden körfezken sonra bura kapanması sonucunda oluşan göle de Kıyset Gölü ya da lagün ya da gençler kulağa benzediği için deniz kulağı adını verecektik gençler. Bu da dalgaların yapmış olduğu şekiller arasında yer alıyor. O zaman dış kuvvetlerle ilgili sorularımız da karşımıza çıkabilir. En sonda biraz böyle nüfusu seviyorlar gençler. Nüfusları bilelim. Nüfus konusunu bilelim. Piramitlerle ilgili sorular da gelebilir nüfusla ilgili. Piramitlerde de üçgen bir piramitimiz varsa gelişmemiş. Çünkü alt tarafı gençtir. Gençler çok fazla, o zaman tarlada çalışıyorlar. İçeri doğru kıvrılıyorsa gelişmekte olan bir ülke diyelim. Şöyle bir kurşuna benziyorsa, arı kovanına benziyorsa biz buna ne diyeceğiz gençler? Gelişmiş. Alt taraf küçük, üst taraf da küçük. Bunlar ölmüyor. Yaşlıları çok fazla. Ama böyleyse alt tarafa doğru genişliyorsa dışarıdan göç almış. A, B, D ve Kanada adını vereceğiz. Bir tane de gençler şöyle alt tarafa doğru azalan Turkey. The Turkey böyledir. Bunun dışında gençler Japonya'da buna örnektir. Nüfus konusunda da bunlar sorulabilir. Piramitler sorulabilir. Onun dışında da gençler nüfus konusunda dünyada nüfusun az olduğu, kalabalık olduğu, fazla olduğu yerlerden sorulabilir. Bunlara da gençler dikkat edelim. Evet, doğal afetlerden, iç kuvvetlerden, dış kuvvetlerden, nüfustan gelme ihtimali vardır gençler. Genellikle bunlar tercih ediliyor diyelim. Onun dışında boğazlar kanallarla ilgili de tam da gelebilir. Boğazlar kanalları da evet bir bakarsınız gençler. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Ne yapıyoruz? Burhan alt tire INAC Instagram adresinden de evet sorular soruyorum gençler. Oradan da anketlere ve sorulara katılabilirsiniz. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Das Vidanya Paka. Yorum atmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım, bay bay.